Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Aziz dizisinin yeni bölüm karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Aziz dizisinin yeni bölümünde biz Efnan ve Aziz'i daha mutlu görüyoruz arkadaşlar. Aziz Efnan'ı affetmiş durumda ve e, birlikte yeniden birlikte oldular ve sizler için Aziz dizisinin yeni bölüm karelerini paylaşmak istedim arkadaşlar. Ve tam detaylı bilgi için kanalıma göz atabilirsiniz. Aziz dizisi setten gelen kareleri sizler için paylaşıyorum. Ee, sizler de Aziz dizisinin setten gelen kamera arkası görüntülerini de benim kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz ve tam detaylı bilgi için abone olmanız ve videolarımızda beğen butonuna basmanız yeterli. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.